Evet dostlar, yukarıda linkini verdiğim KAP şirket haberleri ile ilgili yeni bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Burada KAP'ta önemli olan KAP haberlerini veya KAP bildirimlerini sizlerle paylaşıyorum. Bu kanalıma abone olursanız memnun olurum diyeyim ve hemen geçelim. İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse İhlas Holding AŞ arkadaşlar. İhlas'a baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız? 2 Mart'ta tanıtmışız gözüküyor. Peki 2 Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hemen hızlıca bakmaya çalışalım. 2 Mart'ta arkadaşlar bakın tam da şurası. Burada arkadaşlar güzel bir hareket yapmış. Sonra bakın 0.85 direncim olanımızı bizim destek olarak kullanmaya devam etmiş gibi gözüküyor. Şu aşamada arkadaşlar bakın destek noktası olarak da 0.85 gayet de güzel çalışıyor gözüküyor. Yaklaşık 8 gün falandır gayet de güzel bir şekilde durdu. Peki başka desteğimiz var mı? Hemen şuna bakalım. 75 desteğimiz var gibi gözüküyor şurada da. Onu da çizelim arkadaşlar. Ondan sonra da hemen kontrol edelim. Şimdi direnç ve desteklerimize baktığımız zaman bir de yukarıda arkadaşlar bakın yükselemediği bölge bizim için direnç burası 95 olarak karşımıza çıktı. Peki direnç ve desteklerimize bakalım neler çıkıyor. İlk önce direncimiz 0.95, 1.05, arkasından 1.13, 1.19, 1.34. Destek olarak da arkadaşlar 84 ve 75 ve 70 bizim için sağlam destekler konumda olan yerler. Şimdi hissedeki hedefimiz şuydu arkadaşlar. Bakın bir çanak arkasından da bir daha sonra fincan ve kulp modeli yapıp tekrar 1.34'e atmasını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra da gideceği yerde, gitmesi gereken yerde 1.75 ve 2.53 Fibonacci şu çanağın arkadaşlar Fibonacci seviyeleri 1 lira 75 kuruş ve baktığımızda 2.53 kuruşta gitmek istediği yerler olarak da düşünülebilecek bir durum arkadaşlar. Peki bundan sonra başka neler olabilir? Bir defa siyah trend çizgisiyle düşeni kırmış. Burası bizim için oldukça önemli. Bunun üzerine tutunma çabası da gayet olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkı değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması aslında düşüş trendi olduğunu gösteriyor. Bu da bizim için arkadaşlar yani en azından önümüzdeki günlerde bir sıkıntı yaratabilecek bir durumun hala mevcut olduğunu ama kısa vadeli arkadaşlar günler veya haftalar, o haftalar olmayacak bir durum arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareketin olma ihtimalini artıyor. Neden? Alt sınır yukarı doğru hafiften meyillenmiş ve daralma var. Bu daralma da arkadaşlar sert bir hareketin habercisi, onu da söylemekte fayda var. Tabi yön olarak yönden bağımsız çünkü bunu net bir şekilde söyleyemiyoruz. Yani neticede iki tarafı da iki ucu keskin bıçak gibi dönebilir arkadaşlar. Ama şu aşamada Ichimoku bulutu olumsuz ama kısa vadede olumluya dönme ihtimali aşağıdaki yukarı yönlü bir hareketten dolayı alt sınırdaki. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 0.83. Fiyatımız kaç? 0.89. Üzerine kapatmış. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi üzerine kapatması bizim için olumlu. Yükseliş trendi desteklerinden çok rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumlu, olumsuz, Bollinger bandı olumlu diyelim ve fiyat hacme bakalım.
Dip noktasındaki hacim 45 milyon lot arkadaşlar. Fiyat yukarı çıktı, hacim 87 milyon lota çıkmış. Yani fiyat yukarı çıkarken hacim de yukarı çıkması olumlu ve yükseliş trendini destekliyor de rahatlıkla söyleyebiliriz o zaman. Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu ve yukarı yönlü yükseliş trendini desteklenen çok rahatlıkla bahsedebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize, Koza Anadolu Metal Madencilik arkadaşlar. Koza'yı da en son baktığımız zaman 2 Mart'ta değerlendirmişiz. Peki 2 Mart'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 2 Mart'ta arkadaşlar bakın tam da şurası. Düşüş trendinde olduğu, başladığı yerde, düşüşün olduğu yer arkadaşlar. Desteğimiz 39.34 ve şuraya gelmeden arkadaşlar kaça kadar gelmiş? Hemen kontrol edelim. Düşük 40.60'a, 40.30, 40.12'ye kadar gelmiş arkadaşlar. Sonra tekrar bir toparlanma çabası içerisinde ama tekrar aşağı doğru 41.98'e evrilmiş gözüküyor. Peki buradan başka nelere bakabiliriz hemen? Ichimoku bulutuna bakalım demeden önce arkadaşlar şöyle de hızlıca bakmaya çalışalım. Şimdi hisse bir defa arkadaşlar yukarı doğru bir trend halindeyken aşağı doğru bir defa kırılım gerçekleşmiş. Buraya dikkat etmek lazım. Artık burayla işimiz bitti şu aşamada. Hissede arkadaşlar destek seviyemiz 39.33, 36.03, 30.51. Direnç seviyemiz de arkadaşlar şu aşamada hemen şunu biraz yukarı toparlayalım. Şu aşamada neler gözüküyor? Bakın arkadaşlar şu düşemediği bölge ve şu aşamada tekrar şunu hemen çizdikten sonra bakalım. Şimdi bakın 44.38, 47.36, 51.49 ve 64.30 bizim için direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin bir defa şu mavi trend çizgisinin üzerine tutunma çabası oldukça manidar ki oldukça seviye de var arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Buna ayrıca bir tane daha hemen çizme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren şöyle bir siyahtan dipten gelen siyah trend çizgisi de takip edilebilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu siyah trend çizgisinin altına düşmediği sürece arkadaşlar sıkıntı yok. Altına düşerse ilk gideceği yer mavi trend. Mavi trendin <laughs> altına düşerse cehennem çukuru gibi arkadaşlar bir durum söz konusu. Buraya dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar neler gözüküyor? Şöyle bir bakalım. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Baktığımız zaman alt sınırda aşağı doğru gitmek istiyor arzusunda arkadaşlar. Bu da bizim için sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ichimoku bulutu zaten kırmızı olup düşüş trendini desteklerken alt sınırda iyice bunun suyunu çıkarmış gibi duruyor arkadaşlar. Aşağı doğru yönlü bir hareket bizim için hepten olumsuz olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku buluttan sonra Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası 44.38. Bakın arkadaşlar ince siyahlı kırmızılı çizgi. Altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemiyor arkadaşlar. Çünkü %10'a yakın demeyeyim de %7, %6 gibi altına kapatması bizim için ciddi bir sıkıntı olarak karşıma çıkıyor ki baktığım zaman zaten bu 20 günlük hareketli ortalama aynı zamanda Bollinger Bandı'nın orta noktası. Üzerine çıkamadığın için arkadaşlar iyi bir direnç vazifesi de görmüş gibi gözüküyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger Bandı olumsuz diyelim. Ve gelelim arkadaşlar baktığımız zaman da hacme. Bakın tepe noktasındaki arkadaşlar şöyle tamam hacmimize baktığımız zaman şuradaki hatta düşüşten önceki tepe noktasına baktığımız zaman göremedik hacmi bu arada.
Düşüşten önceki tepe noktasımız 10 milyon 500 bin lot arkadaşlar. Fiyat düşmüş, hacim 14 milyon lota çıkmış. Bakın burası önemli arkadaşlar. Yani şöyle bakın, hatta şuradan bakabiliriz arkadaşlar, şu tepe noktasında. Bakın burada 13 milyon 900 bin lot arkadaşlar. Fiyat düşüyor, hacim 14 milyona çıkıyor. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi hiç istemediğimiz bir durum olarak karşımıza çıktı. Yükseliş trendini desteklemeden çok rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. O zaman diyeceğiz Ichimoku, Bollinger ve hacim üçü de yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim İzmir Fırça Sanayi arkadaşlar. İzmir Fırça Sanayi'de en son 26 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 26 Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle bir bakalım. 26 Şubat arkadaşlar, bakın 24 Şubat verisine göre şurada değerlendirme yapmışız. Peki burada direncimiz varmış. Direncimizden sonra bir direnç, bir direnç daha, iki direncimiz arkadaşlar şu aşamada ciddi bir şekilde şurası bakın iyi sağlam karşılamış. Yani şurada 5 gün boyunca yükselememiş. Burada arkadaşlar hızlı bir şekilde geçmiş. Tabi dirençlerimizin hepsi şu aşamada ekarte oldu. En büyük direncimiz 6.43 kaldı arkadaşlar. 6.43'ün altına baktığımız zaman 5.13 destek seviyesi. Altına 4.10 ve 3.78 bizim için destek seviyesi olarak karşımıza çıkan bölgeler. Şimdi bundan sonra başka neler olma ihtimali var? Hisseler arkadaşlar bakın burada İZFAŞ'ta iki tane çanak modelimiz var. Şu hemen şu Bollinger'de bir daraltalım, daha rahat konuşuruz bununla ilgili. Bakın arkadaşlar şöyle. İZFAŞ'ta bir bu çanağımız var arkadaşlar. Şuradaki tepe noktası 11 olan bir de küçük bir çanağımız var. 6.07 olan. Hisse arkadaşlar 11.07'ye doğru bir hamle içerisinde. 11.07 şu büyük çanak için konuşuyorum arkadaşlar. Şöyle devam eden bir çanak. 11.07'den sonra 27.49'da bizim hedeflediğimiz bölge olarak karşısına çıkıyor. Buradan da dikkatli olmakta fayda vardır diye söylüyorum arkadaşlar. Yani olumsuz anlamda söylemiyorum, olumlu anlamda olma ihtimali var diye söyleyebiliriz. Bunları söyledikten sonra hemen bakalım arkadaşlar. Mevcut dirençleri bir daha söyleyelim. 6.43 destek olarak da 5.13, 4.10, 3.78 ve 3.07 olarak karşımıza çıkıyor. Ve bakacağımız zaman Ichimoku, Bollinger, hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı şey yeşil. Yeşil olması bizim için arkadaşlar şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeden rahatla bahsedebiliriz burada. Baktığımız zaman alt sınır yataya gitmek istiyor arkadaşlar. Üst sınır da yataydan biraz yukarı doğru çıkmak istiyor. Yani şurası arkadaşlar önümüzdeki günler için biraz olumlu bir mesaj hala vermeye devam ediyor. Ichimoku bulutu olumlu diyelim ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası 5.61. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızılı çizgi arkadaşlar orta noktası 5.61. Yeri geldiğinde iyi bir destek, yeri geldiğinde iyi bir direnç olan 5.61 arkadaşlar şu aşamada bizim için üzerine kapatması fiyatsal anlamda olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim Bollinger bandı için. O zaman hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı olumlu yükselişlerini destekliyor ve gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki hacmimiz 2,5 milyon lot 10 günlük ortalama hacim, fiyat yükselmiş hacim 3 milyon 700'e çıkmış. Fiyat yükselirken hacmin de yukarı doğru çıkması arkadaşlar bu da bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyoruz? Hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim üçü beraber yükseliş trendini destekliyor ve olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar.
Ve gelelim Kerevitaş Gıda Sanayi. Kerevitaş'ı da en son 26 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 26 Şubat'tan beri neler olmuş arkadaşlar? Şöyle bakalım 26 Şubat'ı ki bugün Kerevitaş'la ilgili bir haber yayınlandı arkadaşlar. Bayağı bir gelişme. Bizim yağ falan da üretiyormuş, Hüner yağı da üretiyormuş, Terem yağı da üretiyormuş. Üretiyormuş da üretiyormuş arkadaşlar. Şimdi en son ne dedik? Buna biz 25 Şubat mı demiştik? 26 Şubat. 26 Şubat olmadığı için 24 Şubat Cuma verisine göre değerlendirmişiz. Direncimiz arkadaşlar 12.23'müş. Direncimizi 3 gün mücadele etmiş arkadaşlar. 3. gün geçmiş ve burası destek olmuş arkadaşlar. Destek olarak da gayet de güzel çalışmış. Bakın şurası 12.20 kaçtı? Hemen şöyle bir daha bakalım. 12.24 arkadaşlar bizim için destek mahiyetinde olan bir yer olarak devam ediyor konumuna. Arkasından 11.13, 10.03 ve 7.79 bizim için destek. Direnç olarak da arkadaşlar şu etapta 14.30, 15.29, 16.80 ve 18.42'de bizim için direnç olarak karşımıza çıkan bölgeler diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacim demeden önce şimdi bakın hissede güzel bir bant aralığı vardır arkadaşlar. Bant aralığını hızlı bir şekilde aşağı yukarı çıkıp aşağı hızlı bir şekilde kesti. Ve şu aşama arkadaşlar toparlanmakta zorlanıyor. Ama güzel bir haber, bakın şuradaki siyah trend çizgisi mouse'la gösterdiğim yer düşeni kırma çizgisi bunun üzerine kapatmış. Bu da bizim için gayet de olumlu arkadaşlar. Şu anda dediğimiz gibi 12.24 üzerine tutunma çabası var. Üzerine tutursa gayet güzel. Tutunamazsa canımız sağ olsun deme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutuna geçelim arkadaşlar o zaman bunları söyledikten sonra. Ichimoku bulutu arkadaşlar bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için aslında olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeden çok rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. Ichimoku bulutu alt sınırına bakalım. Hemen alt sınırda baktığımız zaman aşağı doğru da meyillenmiş gözüküyor. Yani bu da bizim için kısmen bir olumsuzluk olarak en azından kısa vadeli olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ichimoku bulutu düşüş trendini destekliyor ve kısa vadede olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı orta noktası 12.20. Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, 12.20'nin üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini desteklediğini buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman diyeceğiz ki Ichimoku bulutu olumlu ve yükseliş trendini destekliyor. Bollinger Bandı olumlu ve yükseliş trendini destekliyor. Ichimoku bulutu olumsuz şu aşamada. Ve hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki 10 günlük hacme ortalama hacmimiz 4 milyon 490 bin lot. Fiyat yükseliyor, hacimle 6,5 milyon lota çıkıyor arkadaşlar. Yani fiyat yükselirken hacimle aynı doğrultuda aynı yönde hareket etmesi bizim için gayet de olumlu. Bu da yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada beklentimiz ne olabilir? Bakın şuradaki mavi trend çizgisinin üzerine fiyatsal anlamda yukarı doğru bir çıkış bizim için arkadaşlar ilk getireceği hedef noktası olarak da en azından şöyle diyelim. Mesela bugün çıktığını düşünelim. 14.19 hadi bugün çıktı diyelim. İlk getireceği yer, hedeflediği bölge arkadaşlar 21'ler 22'ler seviyesi olarak karşımıza çıkacak. Yani şu bölgeyi hedeflemeye niyetinde olacak. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim.
Ve gelelim arkadaşlar Huner'e. Huner'e baktığımız zaman en son 26 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 26 Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 26 Şubat arkadaşlar tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz hemen şöyle, pardon 26 Şubat'tan önce tanıtmışız arkadaşlar. 26 pardon 26 şurası, ben bakın yanlış yere baktık. 24 Şubat arkadaşlar bakın şuradaki. Şimdi bakın mavi trend çizgisi bizim için arkadaşlar iyi bir direnç konumunda gözüküyor. Daha önce destek konumundaymış. Şu bölge için arkadaşlar direnç konumunda gözükmüş ve 24 Şubat'tan sonra gelmiş gelmiş komşu komşu evde kimse var mı yok, in aşağı. Şimdi arkadaşlar şu siyah trend çizgisi, yani şu iki tepeden geçen siyah, aslında bunu biraz daha güncelleyelim. Şöyle geri alalım tabi de. Şöyle arkadaşlar şunu aşağı alabilir miyiz? Evet bakın şöyle bir görüntü. Aslında bizim düşeni kırdığımızın çizgimizin etrafında oluyor gibi. Yani hissede aslında bir yukarıdaki mavi trend çizgisi ve aşağıdaki siyah trend çizgisi arasında bir gezinme bölgesi var gibi duruyor. Buralarda biz takip etmemiz gereken durum arkadaşlar. Yani hisse şu aşamada eğer ciddi bir hacim bulursa mavi trend çizgisine doğru bir hareketlenme yapma ihtimali var. Neticede şu aşamada düşeni kırmış gibi gözüküyor. Dirençlerimize baktığımız zaman 9.71 direncimiz var arkadaşlar. Akabinde aslında bunu bir de araya direnç koyacağız ama şöyle neden arkadaşlar çok uzak olduğu için %7 %8 gibi. 9.03 arkadaşlar bizim için bir direnç. 9.71 direnç. Akabinde 12.11, 13.80 ve 15.25'te 16.52'de bizim için sıralı dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar 7.38 ve 5.71'de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar da bu şekilde takip edilebilir. Dediğimiz gibi burada aslında beklentimiz mavi trend çizgisinin üzerine hareket etmesi ve şu aşamada önümüzdeki günlerde olur mu olmaz mı? Hep beraber tekrar bunlara bakabiliriz arkadaşlar. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman hisse kırmızı trend çizgisi kırmızı arkadaşlar, kırmızı bulut olarak karşımıza çıktı. Bu da bizim için tabii düşüş trendini destekler vaziyette ki zaten bunun başka da bir şey söylemeye gerek yok. Hisse zaten aşağı doğru girmiş. Tabii gerçi düşeni kırmaya niyetlenmiş gibi gözüküyor ama fiyatsal anlamda trend çizgisi anlamda düşeni kırmış ama Ichimoku bulutu bazında hala düşeni kırmış gibi gözükmüyor arkadaşlar. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor hala. Alt sınıra baktığımız zaman alt sınıra çok net bir şekilde yani yukarı yönlü bir hareket yok. Hatta aşağı doğru hafiften bir meyil yapmış gibi gözüküyor. Bu da bizim için daha da olumsuz bir senaryoya çıkarma şansı olabilir ertesi ileriki günlerde arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutu olumsuz diyeceğiz. Ve gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar şöyle baktığımız zaman karşımız 8.23. Neresi arkadaşlar? Bakın şuradaki ince siyahlı kırmızı çizgi bakın şu arkadaşlar. Trend çizgisi de şuradaki ince bir siyahlı kırmızı çizgi. Altında mı kapatmış? Evet, 8.23'ün altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Yani hem Ichimoku bulutu hem de Bollinger bandı olumsuz olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz.
O zaman diyeceğimiz arkadaşlar Ichimoku, Bollinger olumsuz dedik ve hacme bakalım. Şimdi bakın tepe noktasındaki 10 günlük ortalama hacim 17 milyon lot, fiyat düşüyor, hacim 12 milyon düşüyor. Gayet de güzel. Fiyat düşerken ortalama hacmine düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor de rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman diyeceğimiz Ichimoku, Bollinger, Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz ve hacim olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.